Yıldız futbolcular hangi araba markalarını tercih ediyor? Arjantinli süperstar Lionel Messi. Lionel Messi iki bin on bir yılında düzenlenen Dünya Kulüpler Kupası'nda iki bin on bir model Toyota Prius kazanmıştır. Tabi Messi'nin garajında Prius'un dışında çok farklı araçlar da bulunmaktadır. Lexus dört çarpı dört, Audi Q yedi, Audi R sekiz Spider, Ferrari F otuz dört, Dodge Charger S R T sekiz. Portekizli süperstar Ronaldo. Messi-Ronaldo rekabeti garajlarında da devam etmektedir. Portekizli yıldızın garajında bulunan arabalar Mercedes Brabus G V on iki dokuz yüz, Bugatti Chiron, Bugatti Veyron, Grand Sport Vitesse, Ferrari F on iki T D F. Buraya kadar seyrettiyseniz videoyu beğenmeyi ve sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Hadi devam edelim. Brezilya'nın yaramaz çocuğu Neymar. Brezilyalı yıldızın garajında Ferrari dört yüz elli sekiz İtalya, Audi R S yedi, Ferrari California T, Volkswagen TOUAREG, Audi Q beş bulunmaktadır. Fransız mütevazi yıldız N'Golo Kante. Sahada ne kadar yıldız olsa da özel hayatında mütevazi yaşam süren N'Golo Kante ikinci el bir Mini Cooper kullanmaktadır. Sizce bu dünya yıldızları bu araçları hak ediyor mu? Yorumlarda belirtin.